Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her yerde bulabileceğimiz bu ahşap çay karıştıraçlarıyla çay karıştırma dışında neler de yapabileceğimizi göstermek istedim. İhtiyacımız olan malzemeler sadece bu ahşap çay karıştıraçları, herhangi bir karton, makas, silikon yapıştırıcı ve isterseniz hasır ip olabilir. Kendiniz de kenar kısımlarını istediğiniz gibi tamamlayabilirsiniz. Ben bu aşamada hasır ip kullandım. Bakın, normal sıradan bir karton kullandım. Siz burada kırtasiyelerde satılan mukavvalardan kullanabilirsiniz ya da kasnak da kullanabilirsiniz. Ama ben maliyetinin daha az olması açısından herhangi bir marketten aldığım bu kartonları kullandım. Ve çember çizmek için de istediğim büyüklükte bir kap kullandım. Mutfak gerecini kullandım. Bunların iç içe geçecek şekilde halkalar oluşturması gerekiyor. Boyutlarını ona göre karar verebilirsiniz. İstediğiniz tabakla ya da herhangi bir başka bir yuvarlak cisimle bu şekli verebilirsiniz. Ben bu aşamada birazcık zorlandım. Çünkü maket bıçağımı kaybetmiştim. Maket bıçağım kaybolduğu için makasla bunları kesmek zorunda kaldım. Özellikle halkaların iç kısımlarını çıkarırken de bıçak kullandım. Ee, o yüzden birazcık zorluk yaşadım. Ama siz maket bıçağıyla bunu daha güzel bir şekilde, hızlı ve pratik bir şekilde kesebilirsiniz. Burada avizemin üst kısmını yapmak için aynı boyutta iki tane halkaya ihtiyacım var. Alt kısmını yapmak için de yine bundan biraz daha küçük iki tane daha halkaya ihtiyacım var. Yani toplamda dört tane halkamız olacak. İki tanesi büyük üst kısım için, iki tanesi de küçük alt kısım için olmak üzere dört tane halka elde ediyoruz. Ben yine burada bu halkaların iç kısımlarını çıkarmak için evimde bulunan herhangi bir tabağı kullandım. Bu tabakla yuvarlak bir şekilde çizimimi yaptıktan sonra dediğim gibi bıçağımla iç kısımlarını da çıkardım. Evet, burada avizemin üst kısmı için iki tane büyük halka elde ettim. Bunların içinden çıkan yuvarlaklardan da yine bunun bir küçüğünü çıkaracağım. Bu sefer de bu yuvarlak çıkardığımız küçük parçalar avizemizin alt kısmını oluşturacak.
Şimdi burada yuvarlak halkalarımızı kestikten sonra çay karıştıraçlarını bu şekilde takmam gerekiyor. Karıştıraçların çemberin etrafına daha kolay yapışması için ben hasır iple şöyle kenarına bir tur döndürdüm. Burada da bakın teker teker bunları buraya yapıştırıyorum. Burası birazcık zaman alıyor. Bir de bunların eğri olmamasına, boşlukların arasındaki mesafelerin aynı olmasına burada dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, çemberin etrafını tamamen karıştıraçlarla çevirdim. Şimdi ikinci kısmı, altına gelecek kısmı bu şekilde oraya takmam gerekiyor. Yine karıştıraçların düzgün bir şekilde yapışması için altına gelen halkanın etrafına da bakın hasır iple bu şekilde çevirdim. Burası avizenin iç kısmına denk geldiği için yapıştırması birazcık zaman alıyor, zorlanıyorsunuz. Ama yine de uğraşmaya değer diye düşünüyorum. Bakın dış kısmı bu şekilde gözükecek. Dediğim gibi eğri olmamasına dikkat edin. Eşit mesafede yapıştırdığınızdan da emin olun. Şimdi önce avizenin küçük olan alt kısmını yaptım. Bakın alt kısmı bu şekilde oldu. Şimdi bunun üzerine gelecek olan avizenin büyük kısmını da aynı işlemi uyguluyorum. Önce halkalarımızın kenar kısımlarını çubukların daha kolay yapışması için yine hasır iple çevreliyorum. Ben burada herhangi bir karton kullandığım için yazılı kısımların tavana gelmesine dikkat ettim. Aşağıdaki boş kısımlar yere bakacak. Bu yazılı kısımlar da yukarı kısmı bakacak. Tabi siz mukavva gibi bir karton kullanırsınız. Böyle bir derdiniz olmaz. Burada sıcak silikon kullandım ben. Dediğim gibi çay karıştıraçlarının da güzel bir şekilde yapışması için önce şu şekilde örgülü hasır bir ipten, e, bu çemberlerimin kenarlarını çevreledim.
Evet, ikinci çembere de yine aynı işlemi yaptım. Dediğim gibi yazısız kısımların aşağıya gelmesini istiyorum. O yüzden burada şöyle bir ayarlamasını yaptım. Bunun yazılı kısımları tavana gelecek şekilde olması lazım. Şimdi teker teker yine ahşap çubuklarımızı avizemizin etrafına yapıştırıyoruz. Bu sefer de bu şekilde de yapıştırmayı denedim. Diğer küçük avizeyi yapıştırdığımda teker teker silikonu almıştım. Ama hani kuruyacağından korktuğum için öyle yapmıştım. Burada da o vakit kaybı olduğu için, biraz zaman aldığı için önce silikonumu sürdüm. Sonra da hızlı bir şekilde sürdüğüm alanlara ahşap çay karıştıraçlarımı koydum. Bakın burada bazı karıştıraçları eliyorum. Nedeni ton farkı. Ton farkının olmamasına dikkat ettim. Bu ahşap çay karıştıraçlarını toplu bir şekilde aldığımız için bazılarında sorun olabiliyor. O sorunlu olanları yapıştırmamaya gayret gösterdim ki avize daha güzel gözüksün diye. Avizenin küçük kısmını yaparkenki işlemin aynısını bunun için de uyguladım. Avizemiz bir üst kısımdan, büyük olan üst kısımdan, bir de küçük alt kısımdan oluşuyor. Şimdi bu ikisini bir araya getirmem gerekiyor. Bu ikisini de bir araya getirirken yine çay karıştıraçlarını büyük olanın alt kısmına, yere bakan tarafına bu şekilde dizdim, yapıştırdım ve üst kısımlarına tekrar yapıştırıcı sürerek küçük olan kısmı da bunun üzerine monte ettim. Bakın burada küçük olan kısmı da bu şekilde yapıştıracağımı gösteriyorum. Evet, bu şekilde olacak.
Şimdi bu karıştıraçların da üzerine silikonumu sürdükten sonra artık avizenin küçük tarafını da onun üzerine yapıştırabiliriz. Burada iç kısmından da elimle, e, yapışmasını sağlayarak daha da sağlam olmasını özen gösteriyorum. Şimdi bakın avizemiz bu şekilde oluşacak. Yukarıya doğru bakacağı için bu renkli kısımların herhangi bir önemi yok. Ben bunu yaparken Ikea'da buna benzer bir model vardı aslında. O biraz pahalı olduğu için bunu kendim uydurmaya çalıştım bu şekilde. Önce çay karıştırıcılarıyla şöyle bir baktım. Acaba onlardan mı böyle etrafını kapatsam diye. Sonra çok çirkin olduğunu fark ettim ve yine demin kullandığım örme hasır ipi buradaki karton kısımların etrafına bu şekilde dolaştırdım. Zaten burası yere bakacak. O yüzden bu kısmı kapatmamız önemli. İsterseniz burada başka bir kapatıcı özelliği olan bir şey de yapabilirsiniz. Ya da boyama işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Ya da çay karıştıraçlarını küçük küçük parçalara kesip onlarla da bu şekilde örebilirsiniz. Ama ben burada sanki hasır ipin daha güzel görüneceğini düşündüğüm için hasır ip kullandım. Şimdi üst kısmını tamamen döndürdüm hasır iple ve alt kısmını da yine hasır iple döndürüyorum. Sıcak silikonumu önce sürdüm. Daha sonrasında etrafını bu şekilde tekrardan kapattım ki kartonlar alt kısımdan gözükmesin. Burası yere bakacak. O yüzden bu kısmı gerçekten bizim için önemli. Evet, etrafını tamamen hasır iple çevirdim. Kapama noktasını da silikonla bu şekilde sabitleştirdim. Artık avizemiz bana göre hazır. Ama bunu nasıl tavana asacağız derseniz telle asabilirsiniz ya da herhangi bir avizeciden bunun aparatını alabilirsiniz. Son hali şekilde görüldüğü gibidir. Tavandaki halini videomun ilk kısmında paylaştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ha evet. Bu, bu, bu benim öyle.